Kartal, şimdi sana ekonomik faaliyet türlerini anlatacağım, tamam mı? Ekonomik faaliyetler nedir? Ya da ekonomik faaliyet neye denir? İnsanların hayatlarını sürdürmek ve ihtiyaçlarını karşılamak için yaptıkları tüm işlere ekonomik faaliyet denir Kartal, tamam mı? İnsanların hayatlarını sürdürmek ve ihtiyaçlarını karşılamak için yaptıkları tüm işlere ekonomik faaliyet deniyor. Geçmişten günümüze ekonomik faaliyetler var, tamam mı? İnsanlığın en eski zamanından zamanımıza kadar. Bunu birinci en eski dönem Paleolitik dönem. Burada avcılık ve toplayıcılık var, tamam mı? En uzun ve en karanlık insanlık dönemi bu Paleolitik dönem. Ve tamamen doğaya bağımlı yaşamışlardır insanlar bu dönemde. Paleolitik dönemde, tamam mı? Üretimle ilgili bir faaliyet yapmamışlardır kesinlikle Paleolitik dönemde, tamam. Avcılık ve toplayıcılık vardır burada, tamam. Ondan sonraki dönem en eskiden en yeniye doğru geliyoruz. Mezolitik dönem, tamam mı? Burada Mezolitik dönemde köpek evcilleştirilmiştir. Tarım ve hayvancılıkla ilgili denemeler yapılmıştır. Bak, tarım ve hayvancılığa geçilmemiştir. Bununla ilgili denemeler yapılmıştır ama daha başarılamamıştır tarım ve hayvancılık. Fakat Mezolitik dönemde köpek evcilleştirilmiştir, tamam mı? Köpek evcilleştirildi. Bu önemli Mezolitik dönemde. Sonraki dönem neydi? Neolitik dönem. Burada işte tarıma ve yerleşik hayata geçiyor. Yani yerleşik hayata geçiyor ve tarım yapmaya başlıyor bu dönemde insanlar ve tarımla beraber üretim oluyor. Doğal olarak o ürettiği malı satacak, tarım ürünlerini ve ticaret başlıyor. Ve buradaki ticaret takas yoluyla ticaret, tamam mı? Para diye bir şey yok ortada çünkü. Sen ürettiğin başka bir şeyi veriyorsun. Karşı taraf ürettiği başka bir şeyi veriyor. Takas yöntemiyle ticaret yapılıyor. Ne olmuş? Yani Neolitik dönemde yerleşik hayata geçiyor İnsanlar ve tarım başlıyor ve üretim ve bunun sonucunda ticaret ama takas yoluyla. Sonraki dördüncü dönem ise, en son dönem ise kalkolitik. Kalkolitik dönem, tamam mı? Bu dönemde de kalkolitik madencilik faaliyetleri başlamıştır, tamam mı? Kalkolitik dönemde. Özellikle sanayi devriminden sonra Kartal ekonomik faaliyetlerin sayısı iyice artmıştır. Tamam mı? Meslek sayısı da buna bağlı olarak çok artmıştır. Farklı farklı bir sürü meslek oluşmuştur. Sanayi devriminden sonra özellikle, tamam.
Şimdi ekonomik faaliyetler ne demiştik? Birincil, ikincil, üçüncül, dördüncül ve beşincil diye gidiyor, tamam mı? Esasında dördüncül ve beşincil ekonomik faaliyetler üçüncül ekonomik faaliyetin bir parçası esasında, bir dalı gibi düşün. Fakat dördüncü ve beşinciyi de ayrıca açıklayacağım. Şimdi birincil ekonomik faaliyetler nelerdi? Bu faaliyetlerin doğa doğrudan kaynağı oluyor, tamam mı? Bu faaliyetlerin. Bu gruptaki mesleklerin getirisi az, tamam mı? Doğrudan doğadır kaynağı bunların, tamam mı? Doğadan kaynakları alırlar, üretirler, tamam mı bunlar? Ve bu mesleklerin getirisi yani az para kazandırır bunlar, tamam mı? Azdır. Birincil ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranının yüksek olduğu ülkeler gelişmemiş ülkelerdir Kartal, tamam mı? Birincil ekonomik faaliyetlerde çalışanların sayısı, oranı yani oranı, çalışanların oranı yüksekse bir ülkede o ülke gelişmemiş ülkedir. Bak bu önemli, tamam. Neydi birincil ekonomik faaliyetler? Doğaydı bunların doğrudan kaynağı, tamam mı? Tarım veya çiftçi de diyebilir sana böyle bir durumda, tamam mı? Çiftçilik de diyebilir. Hayvancılık, tamam. Ormancılık, madencilik. Mesela soruda şöyle bir şey de diyebilir. Maden ocağında çalışan bir işçi gibi bu muhabbet yapabilir. O zaman yine birincil ekonomik faaliyet, tamam mı? Balıkçılık, avcılık, toplayıcılık. Ama avcılık ve toplayıcılık da birincil ekonomik faaliyete giriyor. Bu paleolitik dönemde yapılan faaliyetlerden de aynı zamanda avcılık, toplayıcılık biliyorsun. Ama şeyler önemli olan şunlar, birincil ekonomik faaliyet deyince tarım yani çiftçi veya çiftçilik, hayvancılık, ormancılık, madencilik veya maden işçisi, maden ocağında çıkan bir işçi gibi de söyleyebilir soruda. Balıkçılık, tamam mı? Bunlar birincil ekonomik faaliyetler. Ne demiştik? Birincil ekonomik faaliyetlerde çalışan sayısı, çalışanların oranı fazlaysa bir ülkede o ülke gelişmemiş ülkedir. Bunlara örnek neresini verebiliriz gelişmemiş? Bangladeş mesela. En kalabalık, en geri kalmış, fakirliğin en diz boyu olduğu ülkelerden birisi. Ve fakirlik diz boyu en kötü yer Bangladeş. Afganistan bu Orta Asya'da. Pakistan, Nijerya mesela şeyde. Afrika'da. Tamam mı? Nijerya'da biliyorsun altın yatakları var ama halka dağıtılmıyor. Yani garibanlık muazzam. Sömürülüyor çünkü Nijerya. Şimdi ikincil ekonomik faaliyetlere geçeceğim Kartal. Bir ham maddenin işlemden geçmesi söz konusu bu ikincil ekonomik faaliyette. Ham maddenin işlendiği yere de sanayi diyoruz biliyorsun. Tamam mı? Bir ham madde bir işlemden geçiyor ve ondan sonra satılıyor. Tamam mı? Bu ikincil ekonomik faaliyet.
Küçük bir atölyeden tutun da ağır sanayiye kadar, enerji üretiminden inşaat faaliyetlerine kadar bütün ham maddelerin işletimi ikincil ekonomik faaliyet kapsamında, tamam. Mesela bir dokumacı, terzi derse mesela, tamam mı? Bir ham maddeyi alıyor, işliyor ve satıyor. Tamam mı? Tekstil fabrikaları aynı şekilde, demirciler aynı şekilde, otomobil fabrikası yine aynı şekilde, fırıncı, marangoz, mobilyacı vesaire, bu arttırılabilir. Mümkün olduğunda çoğu. Burada olay ne? Bir ham madde var. O ham madde işleniyor ve yeni bir ürün elde ediliyor ve satılıyor. Tamam mı? Olay burada bu. Tamam. Mesela şöyle bir örnek verebiliriz. Tamam mı? Bu birincil, ikincil ekonomik faaliyetler muhabbetinde. Şeker pancarı üretimi tarımsal bir faaliyettir, değil mi? Şeker pancarını ekeriz ve üretiriz. Tamam mı? Bu birincil ekonomik faaliyetler kapsamına girer. Tamam. Tarımdır çünkü bu. Tamam. Ama şeker pancarının şeker fabrikasında bir işlemden geçirilerek şekere dönüştürülmesi ve bu şekerin satılması olayı nedir? Şekere dönüştürülmesi ve şekere satılması geçirme olayı bir ikincil ekonomik faaliyettir. Tamam mı? Bak aradaki farkı anlıyorsun. Şeker pancarı üretimi birincil ekonomik faaliyet. Şeker pancarının bir şeker fabrikasında şekere dönüştürülmesi ikinci ekonomik faaliyettir. Tamam mı? Yani ne diyoruz? Bir işlemden geçirme söz konusuysa ham maddeyi o zaman ikincil ekonomik faaliyettir. Tamam Kartal. Şimdi üçüncül ekonomik faaliyetlere geçeceğim. Buna hizmet sektörü de diyoruz. Üçüncül ekonomik faaliyetlerin diğer ismi. Ürün burada doğrudan doğadan elde edilmez. Atölye, fabrika süreci falan gerektirmez bunlar, tamam mı? Herhangi bir mal ya da üretim de yoktur. Tamam mı? Bu üçüncül ekonomik faaliyetlerinde. Günümüzde en fazla gelişme gösteren ekonomik faaliyet türü bu üçüncül ekonomik faaliyetlerdir. Hizmet sektörüdür yani. Tamam mı? Ve hizmet sektöründe çalışanların büyük bir kısmı nitelikli, yani iyi okumuş, eğitim almış insanlardan oluşmuştur. Bu yüzden üçüncül ekonomik faaliyetlerde çalışan oranının fazla olduğu ülkeler gelişmiş ülkelerdir Kartal. Tamam. Mesela Batı Avrupa ülkeleri, İngiltere, Almanya, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri, Japonya gibi ülkeler bu gelişmiş ülkelere örnek verilebilir. Tamam mı? Burada çünkü üçüncül ekonomik faaliyetlerde çalışan kişi sayısı çok fazla baktığımızda.
Bu üçüncül ekonomik faaliyetlere örnek olarak neyi verebiliriz? Eğitim, sağlık, ulaşım, turizm, bankacılık, belediyecilik, adalet, basın yayın gibi örnekler verebiliriz. Neydi bu üçüncül ekonomik faaliyette? Ürün doğrudan doğadan elde edilmez. Atölye ve fabrika süreci de gerektirmez, tamam mı? Herhangi bir mal ya da üretim yoktur bu üçüncül ekonomik faaliyetlere. Okey. Dördüncül ve beşincil ekonomik faaliyetler ise aslında hizmet sektörünün birer kollarıdır, tamam mı? O zaman neden ayrı ekonomik faaliyet olarak ele alıyoruz biz dördüncü ve beşinci olarak ekonomik faaliyet diye? Bunlar yakın zamanda 21. yüzyılda ortaya çıkmış meslek kolları olduğu için ayrı ayrı alıyoruz, tamam mı? Dördüncül ekonomik faaliyetlere geçiyorum. Bilgi ve bilgisayar tabanlı faaliyetlerdir bunlar. Tamam mı? İleri derecede gelişmiş ülkelerde yaygındır. Bilgisayar yazılımcısı, programcısı, reklamcı, tasarımcı, YouTuber gibi şeyler bu dördüncü ekonomik faaliyetlerle ilgili meslekler, tamam mı? Beşinci ekonomik faaliyetlerine üst düzey yöneticilerin bulunduğu ekonomik faaliyet türüdür. Bu üst düzey yöneticilerden mesela CEO veya siyasi yöneticiler, tamam mı? Üst düzey ekonomik faaliyetlere örnek olarak yöneticilere örnek olarak verebilirsek. Beşinci ekonomik faaliyet neymiş? Üst düzey yöneticilerin bulunduğu ekonomik faaliyet türüymüş. CEO ve siyasi yöneticiler örnek verilebilirmiş. Şimdi biz bir ülkenin ekonomik faaliyetlerine bakarak Kartal, o ülkenin gelişmişlik düzeyi hakkında yorum yapabiliriz, tamam mı? Bir ülkenin ekonomik faaliyetlerine bakarak o ülkenin gelişmişlik düzeyi hakkında bir yorum yapabiliriz. Mesela şöyle bir soru sorulabilir, tamam mı? Bak Kartal. Şöyle bir soru sorulabilir. Bak. Şurada X'te görüyorsun tarım nasıl? %60 oranında. Tamam mı? Ondan sonra sanayi X'te %20 oranında, tarım %60 oranında, şeyde hizmet sektörü yani üçüncü şeyde X'te yine %20 oranında. Y'de ise nasıl? Y ülkesinde yani X ülkesinde böyle. Y ülkesinde ise %60 hizmet sektörü. Bak %60 hizmet sektörü. Tamam mı? %7 tarım, %33 de sanayi. %7 tarım, %33 de sanayi. Bak görüyorsun burada, tamam mı? Y ülkesinde de. X ülkesinde de böyle. Böyle bir daire verir, şey yapar. Onların oranlarını verir sana. X ve Y ülkesi. Burada nedir? Y ülkesi gelişmiştir. X ülkesi gelişmemiştir. Neden? X ülkesinde %60'ı tarım. Yani çoğunluk hep tarım yapıyor mesela. O yüzden gelişmemiş. Y gelişmiştir. Neden?
Çünkü hizmet sektörü ön planda. %60'ı hizmet sektöründe. Tamam. Boğazlar ve kanallara geçeceğim Kartal. Boğazlar ve kanallara geçeceğim. Okyanus ya da denizleri birbirine bağlayan su yollarıdır bu boğazlar ve kanallar. Tamam mı? Boğazlar doğal yani fiziki, kanallar ise yapay yani beşeri su yollarıdır. Tamam mı? Boğazlar 4. jeolojik zamanında oluşmuştur. Tamam mı? Buzul dönemi veya kuaterner dönem deniyor buna. Tamam mı? Boğazlar 4. jeolojik zamanda oluşmuştur. Önemli bu. Tamam mı? Buzul dönemi veya kuaterner dönem deniyor. Bir şeyde yapay varsa burada beşeri yani insan faktörü vardır oluşumda. Tamam. Kanallar sanayi devriminden sonra yapılmıştır Kartal. İnsanın doğaya verdiği etkisine verilebilecek en güzel örnek bu kanallardır. Tamam mı? Bir boğazın büyük olması gelişmiş olduğu anlamına gelmez. Boğazın boyutları gelişmiş ya da gelişmemişliğini belirleyemez. Tamam mı? Bir boğazın çok büyük olması ya da iki büyük su kütlesini veya okyanusu birbirine bağlıyor olması ya da iki büyük kara parçasını, iki büyük kıtayı bağlıyor olması o boğazın geliştiği anlamına veya gelişmediği anlamına gelmez. Mesela Bering Boğazı, tamam mı? Amerika ile Rusya'yı yani veya da Amerika kıtasıyla Asya kıtasını birbirine bağlar. Ama gelişmemiştir. Neden? 6 ay boyunca buz tutmaktadır çünkü bu Bering Boğazı'nın olduğu yer. Bir boğazın gelişmesinde etkili faktör nedir? Bir, en önemli faktör önemli hayati ticaret merkezlerine yakın olması gerekiyor. Tamam mı? Bir boğazın gelişmiş olması için. Boğazın olduğu yerde ham maddenin çok olması lazım veya boğaza yakın yerde. Hürmüz Boğazı mesela çok gelişmiştir. Petrol vardır yakınlarında. Bu İran, Suudi Arabistan arasındaki o boğaz, Hürmüz Boğazı, tamam mı? İkinci şeyde çok sık nüfuslu bir yerde bulunuyorsa gelişmiş olabiliyor. Tamam mı? Mesela Malakka Boğazı var Güneydoğu Asya'da. <clears throat> Burada nüfus çok yoğun. Tamam mı? Bu boğazın olduğu yakınlarda Çin, Endonezya, Malezya, Hindistan bölgesinde ticaretin yoğun olarak yapıldığı bir yer bu Malakka Boğazı. Tamam mı? Yoğun. Neymiş bir boğazın gelişmesinde etkili faktör? Bir, ticaret merkezlerine yakın olacak. Boğazın olduğu yerde veya yere yakın yerde ham madde çok olacak ve çok sık nüfuslu bir yerde bulunuyorsa gelişmiş olabilir bu boğaz aynı zamanda, tamam mı?
Boğazların jeopolitik ve jeostratejik değerleri var Kartal, tamam mı? Bu jeopolitik derken siyasi veya siyaset, jeostratejik derken genellikle askeri değerlerini anlayacağız. Örnek mesela Cebeli Tarık ve İstanbul Boğazları mesela jeopolitik ve jeostratejik açıdan önemlidir. Cebeli Tarık Boğazı biliyorsun neredeydi? Bu Avrupa ile Afrika'yı, yani Akdeniz'le Atlas Okyanusu'nu birbirine bağlayan bölgedeydi. İstanbul Boğazı'nı zaten biliyorsun. Tamam. Daha sonra devam edeceğim.